Sevgili izleyiciler merhabalar. YouTube kanaldan yine çok ağır bir kısıtlama aldık. Daha önce 90 günlük bir kısıtlamaydı. Şimdi 90 gün daha verdiler bize. Gerekçesi de Siyonist İsrail hükümetinin şikayetleri. Bunu belirte sildikleri videolardan belli. Yani adamlar geçmişimize bakıp kanalımızı YouTube algoritmasının tehlikeli kanallar bölümüne sokmayı başardılar. Ben biliyorsunuz yeni bir kanal açmıştım. Bu kanalın adresini aşağıda paylaşacağım. Lütfen o kanala taşınalım. Oraya abone olun. Eş, dost, çevreniz, nazarınız, hatırınız geçen insanları da oraya çekin. Oraya abone yapın. Ben burada paylaştığım videoları o kanalda da paylaşacağım. Belirli bir seviyeye geldikten sonra, yani açık söyleyeyim, abonelik sayısı yüzleri bulunca 200-300'lerde ben artık bütün videoları orada yapacağım. Burayı boş bırakmayacağım. Burayı da boş bırakmayacağım. Buraya da devam edeceğim. Ama orası benim ana kanal olacak. Burası yedek kanal olacak. Burada da videoları paylaşacağım. Fakat burada ne yaparsak yapalım YouTube algoritması bizi red cross almış, kırmızı çizgiye almış ve bizim insanlara ulaşmamızı engelliyor. Şuna emin olun, o binli rakamlar, 1000 tane izleyici izleme görülen videolarım en az 15 bin kişiliktir. Bizim 15 bin izleme almıştır. Teknik arkadaşlarım bana söyledikleri bu. YouTube seni kasıtlı tehlikeli kanallar listesine aldı ve artık seni kısıtlıyor dediler. Çünkü hiç ummadığım yerlerden bu özellikle Ekrem İmamoğlu suç ve terör örgütü, suç örgütüyle ilgili yaptığım videolar, yıllardır iletişim kesilmiş insanlar arayıp ya işte ne kadar içeriğiyle ilgileniyorsun falan böyle ya, insanlar tebrik ediyorlar. Bunlar benim kanalıma abonesi bile değilmiş. İşte tavsiye üzerine onlara ya işte bak Erdal böyle şeyler söylemiş falan. Veya birkaç tanesi de önüne düşmüş YouTube'dan, nasıl düşmüşse. Şimdi YouTube algoritma takmış beni, bu kanalı üstte göstermiyor. O yüzden arkadaşlar diğer kanalımıza taşınalım ama burayı da boş bırakmayacağım. Çünkü bu kanalın üzerinde çok emeğim var. 3-4 yıllık bir kanalım. Ben burayı boş bırakmayacağım. O yasaklar kalktıktan sonra bu kanalı yeni bir konseptle farklı bir şeyler ama yine herkesten farklı bilgiler paylaşacağım bu kanalda. İç politikada olacak, sanat, tarih, bizim insanımızın dikkatini çeken her şey olacak bu kanalda. Ama bu kanalı boş bırakmıyorum. Buranın aboneliğinden çıkmayalım. Evet, videomuzun konusuna gelelim arkadaşlar. Bu akşamki videomuz arkadaşlar Kuzey Afrika ile ilgili. Afrika'da biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir istihbarat toplantısı yapıldı. 60 tane ülkenin istihbarat servisi, güvenlik birimlerinin 60 tane güvenlik birimi istihbarat servisi toplandı ve orada İbrahim Kalın vardı. Türkiye Milli İstihbarat Servisi'nin başkanı Profesör İbrahim Kalın. Bu arkadaşlar Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayata ve dünya Eurocenter'la bakmayın. Avrupa merkezli bakmayın. Avrupa merkezli dünya baktığınızda dünyanın ömrü 3-4 bin yıldır veya en fazla 5 bin yıldır. Yani milattan önce en fazla 2000'li yılları var bunlar. Ama Doğu merkezli bakınca Avrupa'nın, dünyanın en genç tarihi işte Göbekli Tepe'de, Urfa'da, bir de Karakaya mı, Karatepe mi de orada çıktı. En genç tarihi 15 bin. Hele aşağıda Hindistan'a, Endonezya, Malezya'ya inerseniz Çin, insanların tarihini yüz binlerce yıllara gittiğini göreceğiz. Dolayısıyla Afrika zaten insanın ilk doğduğu yer biliyorsunuz. Afrika hem sayısal olarak hem güç olarak hem alan olarak Avrupa'dan çok büyük. Dünya Avrupa merkezli bakmayalım. Kendi bulunduğumuz yerde ülkeden bakalım, Türkiye'den bakalım. Bize tarihi de Eurocenter baktırıyorlar, dünya da Eurocenter baktırıyorlar. Ya ben size bir örnek vereyim. Yıllar önce, 30-35 sene önce Etiyopya'ya gitmiştim arkadaşlar. Orada bir savaş vardı. Hem iç savaş hem de Etiyopya ile komşular arasında cephe, sınır çatışmaları vardı. Gittim Etiyopya'ya indim. Ya her yerde muz. İlk kez gidiyorum Etiyopya'ya. Her yerde muz. Abi, yeşillik. Dedim ki arkadaşa, rehber vardı orada, bir gazeteci. Bizimle freelance çalışan. Ya dedim bu ne? Hayırdır Latin Amerika gemileri mi battı burada dedim, bu kadar muz. Dedi ki Erdal Bey biz muzda dünyada merkeziyiz dedi. Ve sonra bir baktım. Batı hep bizi kandırmış. Batı'ya göre işte Afrika çöl falan. Evet çöl bölgeleri var. Açlık, kıtlık öyle bir şey yok. Adamları bölmüşler, sınırlarda problem çıkarmışlar, herkesi birbirine düşürmüşler. Ve insanlar bu işi işte kendi medya organları üzerinden işte Afrika'da açlık, çöl bilmem ne bunu gösteriyorlar. Öyle bir şey yok. Şimdi Afrika çok büyük bir insan. Nüfus olarak Avrupa'nın neredeyse iki katı. Alan olarak Avrupa'nın iki katından fazla. Ve ekonomik olarak şu anda potansiyel olarak Avrupa'nın en az 10 katı. Afrika uyandı. Bunun uyanmasının sebebi açık söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de İHH, Sivil Toplum Kuruluş Örgütleri başta olmak üzere TİKA ve Türk Dışişleri, Erdoğan'dan sonra Türk Dışişleri'nin Avrupa'ya, Afrika'ya çok değer vermesi. Bakın Türkiye'nin her şehrinde, her üniversitesinde Afrikalı öğrenciler var. Ve bu çocuklar bambaşka bir dünya gördüler. Bağımsızlığın ne olduğunu gördüler ve şimdi onlar gittiler. Son çeyrek yüzyıldır Türkiye'de okuyorlar. Hatta şu anda kendi ülkelerinde orta ve ortanın üstündeki yönetici düzeyine geldiler. Ordularda öyle, iç güvenlikte öyle. Ve bunlar tam bağımsızlık hareketi başlattılar. Biliyorsunuz Afrika'nın neredeyse tamamı Fransa tarafından sömürülüyordu. Türkiye'nin el attığı bütün ülkeler Fransa sömürgesinden kurtuldular. Şimdi oturup ortak istihbarat yapalım. Nasıl yapacağız? Türkiye'yi çağırdılar.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti İstihbarat Teşkilatı'nı çağırdılar. Ve Türk İstihbaratı Başkanı gitti bir hafta süren o toplantıda <coughs> know-how'ını paylaştı. Türklerin, herkes öyle 1000 yıllık falan değil arkadaşlar. Türklerin istihbaratı Göktürklerde de başlamadı. Topakuçi Hanedanlığından başladı. Benim Türkiye'de İstihbaratçılık ve MİT kitabım var. Onu yeniden düzenleyip yayına sokuyorum. Orada Türk istihbaratı ile ilgili en sağlam, en köklü, şu ana kadar en güvenilir bilgiler o kitapta. Çünkü o kitaba tam 7 yılımı verdim o kitabı yayınlamak için. Şimdi yeniden update ettim. Onu yeniden yayınlayacağız arkadaşlar. Şimdi Tupakuçi Hanedanlığından başlayan 5000 yıllık, neredeyse 5000 yıllık bir istihbarat geleneği olan bir ülke Afrika ile bunları paylaştı. Düşünsenize bir anda 60 tane ülkenin istihbarat ağı network'ünün içine giriyorsunuz ve o network'ünü organize ediyorsunuz ve oradan gelen bütün datalara ortak oluyorsunuz. Tabii onlar da sizin datalarınıza ortak oluyor. Türkiye'nin politikası Afrika'da kazan kazan, win-win, 50-50 ne derseniz deyin. Afrikalılar Türkiye'nin bu yönünü gördüler. Hristiyan olsun veya pagan olsun Afrikalılar bunu hiç önemsemiyorlar. Türkiye'nin kendilerini sömürmek üzere o bölgeye gelmediğini gördüler. İşte ordularını teslim ediyorlar, polisleri yetiştiriyor. Bizim polis okullarına gidin, zenci çocuklardan geçilmiyor elhamdülillah. Kendi devletlerini temsil ediyorlar. Düşünün, Libya'da biz bir ara karşıttık. Düşman kuvvettik Hafter'le. Şimdi Hafter'in oğlu Türkiye'den çıkma, daha geçen gün buradaydı. Genelkurmay Başkanı sıfatıyla. Oysa biz meşru Libya hükümetinin yanında yer alan bir ülkeyiz. O orduyu hazırlayan, onlara askeri danışmanlık veren, uluslararası sözleşmeleri çerçevesinde bir ülkeyiz. Ama düşman kuvvet de geldi bana. Niye? Çünkü gördüler. Fransızlar gibi, Ruslar gibi sömürgeci değil bunlar. Birleşik Arap Emirlikleri gibi bunlar kan emici değil. Meşru hükümetin ne kadar özgür olduğunu gördüler. Türkiye hiçbir işlerine, dış işlerine, iç işlerine karışmıyor. Sadece güvenlik politikalarında destek veriyor. Ve geldiler, bizden yardım istiyorlar. Sudan'daki darbeci general ilk önce her tarafa yattı. Sonra baktı çaresi yok, Türkiye'ye geldi. Afrika'da Türkiye inanılmaz bir hinterland oluşturuyor arkadaşlar. Bu istihbarat 60 ülkenin istihbaratı arkadaşlar. 60 istihbarat ve güvenlik servisi. Bu şu demek, dünya nüfusu ne kadar, dünyada kaç tane ülke var? 190 küsür tane. Dünyanın üçte birini istihbarat servisi sizin istihbarat datanızın içine giriyor.
Bilgi güçtür, istihbarat güçtür. Ve siz birden çok güçlü bir ülke oluyorsunuz. İstihbarata hakim olmakla birlikte. Türkiye müthiş bir şey yaptı. Yani bana göre Suriye olayından daha önemliydi bu Afrika'daki bu birkaç gündür devam eden istihbarat toplantısı ve Türkiye'nin orada olması, onlarla ortaklık yapması, know-how'ını paylaşması, o network'ünü kurmaya çalışması. Cidden çok büyük bir işti bu. Tekrar söylüyorum, bakın İsrail Suriye üzerinden bize saldıracak. Bir önceki videoda bunu söylemiştim. İsrail terör saldırısı yapacak, Türkiye'yle çatışacak ama o çatışma 2 gün sürecek. İsrail tarihinin en ağır darbesi olacak ve yeryüzünde bir Siyonist kaldığı sürece Türklerin indirdiği o tokadı acısını asla unutmayacaklar. Ve o korku da onlarla kıyamete kadar onlarla beraber mezara gidecek. Çok net söyleyeyim arkadaşlar. Yani ona rağmen Afrika'daki toplantı bana göre dediğim oradaki çalışmalar falan izliyorum arkadaşlar. Afrika medyasına bakıyorum. Sizi temin ederim Afrika medyası o kadar orijinal yorumlar yapıyorlar ki. Bizim Türk medyası, yerleşik Türk medyası rezil yani. Çok açık net söyleyeyim. Reziller. Dünyadan haberleri yok. O kadar müthiş analizler falan yapılıyor ki. Ekonomi, uluslararası ilişkiler, dünyadaki sorunlar. Sizi temin ederim Avrupa, Batı medyası kadar Afrika medyasını takip ediyorum. Müthişler. Yepyeni bir dünya kuruluyor ve o dünyanın içerisinde, ortasında Türkiye var. Merkez demek çok oradaki kardeşlerimize, yani Afrikalılara hakaret gibi sayılabilir değil. Merkez değil, ortasındayız. Merkez yine Afrika'nın kendisi. Biz kazan kazan kardeşlik hukuku çerçevesinde oralarda boy gösterdik ve yepyeni bir dünya kurulu. O dünyada baş aktör Türkiye arkadaşlar. Müthiş bir iş. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatmada bulunayım. Videomu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve açıklama bölümünde yazdım kanalıma, yeni kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü YouTube bu kanalımı tekrardan ikinci bir kısıtlama getirdi. Videonun başında da söylediğim gibi YouTube artık bu kanalımı kırmızı listeye almış. Hoşça kalın. Diğer kanalımda da buluşmak üzere. Burada da dediğim gibi videolarıma devam edeceğim.